Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine.
Of.
Ya.
Of. Bu her ülke için geçerli. Okey.
Ya aman.
Gelmesin abi.
Gözlerine, kaşına, gözüne, saçına, başına, her şeyine. Sinir oluyorum Orkun. Justin Bieber mısın oğlum sen?
Allah rahmet eylesin bu arada.
Allah rahmet eylesin.
Alo. Selam anne. Sağ ol, iyiyim de ben şu an İbo Show'dayım. Evet, hepimiz buradayız. Annemin selamı var size. Ne yapayım? Eskisi gibi dans mı edeyim? İlk çıktığım zamanlardaki gibi dans şov yap diyor. Anne senin için çok kısa efekt dans şov yapacağım. Haydi görüşürüz.
Seviyorum aga bu adamı ya. Seviyorum aga bu adamı. Kim ne derse desin. Bu adam bana hala 2010'u yaşatabilen tek kişi. Gerçekten tek başına, bak chatte de yazar. Tek başına 2010'u yaşıyor. Herkes gitti. O adam hala orada chat. Ve hala orada.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkıma kutlasın.
Sadece TikTok'ta yapabileceğiniz edit 28 milyon izlenme topladı. Emojilere giriyoruz ve istediğimiz iki renk emoji seçiyoruz. Ben Fenerbahçe'nin renklerini seçtim. Emojileri bütün ekranı kaplayacak bir şekilde büyütüyoruz. Ondan sonra efektlere tıklıyoruz. Oradan da sticker'a tıklayarak particle sticker'ını seçiyoruz ve kaydediyoruz. Bir daha çıkartmalara giriyoruz ve orada büyüteç şeysini seçiyoruz. Büyüteci seçtikten sonra bütün ekranı kaplayacak bir şekilde büyütüyoruz ve tada, bu kadar.
Oha lan. İyiymiş bayağı ha. Chat. Kullanırsınız belki.
Kaydediyoruz. Bir daha çıkartmalara giriyoruz ve orada büyüteç şeysini seçiyoruz. Büyüteci seçtikten sonra bütün ekranı kaplayacak bir şekilde büyütüyoruz ve tada, bu kadar.
Ali dur gitme. Gelme. Sen kendini ne sanıyorsun? Ali!
Yeter lan yeter! Ali gitme! Ali yapma! Ali mi kaldı lan ortada? Sen bu yaraların kendiliğinden mi olduğunu sanıyorsun lan? Ben ana babamı 4 yaşında kaybettim. O sokakta mendil satan çocuklardan biri de bendim lan! Eğer mendilin parasını getiremezsek bizi çok güzel seviyorlardı. Senin ne güzel annen, baban, abin yanındaymış, benim hiçbiri yok. Sana her şeyi öğretmişler. Bana ayakta dimdik durmayı hayat öğretti. Bana kimse canın acıyor mu diye sormadı. Ben kimseye canın acıyor mu diye sormam.
Pardon, arada kaynadı mı?
2020
2020 yılında TikTok'taki popüler şarkıların yüzde kaçını biliyorsun testi.
yılında TikTok'ta en çok dinlenen şarkılar.
Anlamam nedenini üzmüşler.
Bebeğimi o değil mi bu?
Evet o.
Tamam lan, bunu biliyorum, tamam.
Hadi
Yine gözümüz
Yükseklerde.
yükseklerde.
Bu arada bu şarkı baya güzel ha. Ben seviyorum.
Evet.
Geldi işte canına.
Yandımın neydi onu hatırla. Bu
Yandım. Bir şeyine kandım neyine?
Yandım yanıma.
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Güzel.
3.
Sen orada yabancısın, evinden uzaktasın.
İlk kez duydum bu şarkıyı.
Bunu ben de ilk kez duydum. Ben şu an dördüm. Bir dakika dur.
Umrumda değil.
Derim Allah'ından bul.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah.
Heyecandan.
Belki
Öf, benim şarkım çıktı.
Efe çok seversin.
uyanırız bir sahilde, dur konuşma.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aldın sen her yerim olur olur.
Yardım et ya Rab sen. Evet, bir tanesini bilmiyorum arkadaşlar. Vay be. Ulan ben bayağı TikTok'taki popüler şarkılara gayet de hakimmişim yani. Bir eksiğimiz, bir gediğimiz yokmuş arkadaşlar.
Aa, param bitmiş. En iyisi Alman kuzenime gideyim. Onda kesin vardır. Kuzen param bitmiş de sende vardır. Sen gurbetçisin.
Bende yok şu an. Ama ben hemen alıp geliyorum.
Tamam, olur.
Ne oluyor ya?
Para sıçacak galiba anladığım kadarıyla.
Kuzen ben geldim, paramı bitirdim. Buyur.
Çok iyisin vallahi kuzen, çok sağ ol. Anlamıyorum bu Almancılar nereden buluyor bu kadar çok parayı ya?
Vergi verme
Gerçekten NT ya. <laughs> Yani iyi deneme ama harbiden olmamış ya. Dr. Sıcı'ya emanet ediyorum bu videoyu.
zamanı geldi. Vergileri alalım. Bu sene çok kazanmadık. Lütfen bu sene darur gör. Bu yeter, tamam mı? Bu çocuk kaç yaşında? Bu çocuk da seneye vergi verecek, tamam mı? Bak. Seneye nefes alma vergisi de alıyoruz. Kraliçem, halk açız diye ağlıyor. Bir lokma
Ya bu tarih dersi niteliğindeki TikTok'a <laughs> gerçekten gerek var mıydı ya?
ekmek bulamıyorlarmış. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Yeter artık.
Ve Fransız devrimi.
Açız aç. Kralı istemiyoruz.
Ne kadar birebir canlandırmış bu arada arkadaşlar.
Kralı istemiyoruz. Kralım ne yapacağız? Bir dur bakayım, ben bir konuşayım. İsyan edenler ateist, bölücü. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun lan? Tutun şunu. Ya koca iş, karnım acıktı benim. Ya hala açız diyorsun ya.
Atatürk bir emoji
Hayatımda daha büyük bir saçmalık görmedim ya. Bilenler de unutmuştur amına koyayım Fransız devrimini. Ya burada inşallah saçma sapan bir şey gelmez ya.
olsaydı nasıl mı olurdu? En güzeli olurdu. O zaman haydi yapalım.
Ve imzamı da atarım.
Atatürk emojim bitti arkadaşlar. Yandaki artı tuşuna tıklayıp beni takip edip destek olmayı unutmayın. O zaman ne diyorduk?
Nerede? Güzel olmuş.
Güzel olmuş lan harbiden. Ama yani gerek var mıydı, anladın mı? Hani. Aga Atatürk'ü alet etmeyin şöyle emoji memoji ya. Mis gibi fotoğrafları var. Biliyor musunuz Minecraft'taki kurtların Türklük duyguları vardır. Hadi buyur, ne geliyor yine? Bu şakadan gerçekten sıkıldım.
Bütün hakların verilmesi gerekir. Şimdi kadın maalesef kadınlar şey değil, hür değil Türkiye'de. Köle gibi kullanıyorlar. İyi bir şey değil. Annedir her şeyden evvel. Kadını el üstünde tutmak lazım. Eşim öldüğü için fazla konuşmak istemiyorum.
Aga.
Ay, çok üzüldüm.
Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Arkadaşlar <laughs> yani evet, bu tarz şeyleri videosunu bu dostlarımız belki 18 yaşının altında olduğu için bu tarz şeyleri yayınlarda göstermemiz yanlış oluyor. Bu bir kadın ve erkek olsaydı da bu arada bunu göstermemiz yanlış olacaktı. Niyetimi yanlış değil, iyi anlamanız için bu açıklamayı yapıyorum bu arada.